üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsınız ki part bir Minecraft'ta ev yapıyorum. Part bir çekmiştim. Şimdi ikiyi çekiyorum. Hatta burada da deniz manzarası var. Şu üstte izlemek efsane oluyor. Neyse. Girelim evin içine. Hop. Ben dayanamadım. Unuttum bir de video çekeceğim. Buraya kazdım. Şuraları tabii ki tamamlayacağım. Hop, kapatalım kapımızı. Bunları kazalım. Ve hatta isterseniz burayı kazayım da geleyim. Ama hadi yarısına kadar sizle, sizle eşlik ederim. Uy. Hoppa. Wow. Ay, oyun kasıyor. Bu oyun yani bayağı şey olduğu için kasıyor arkadaşlar. Hop hop. Hatırlarsınız ki ben yer için blok seçmiştim. Tahta blok. Onu kullanacağım. Şöyle. Hop. Ay hop. Yine bu hop. Ah bu hop. Ne? Hadi bakalım. Hatta arkadaşlar sonra size bir şey daha göstereceğim. Evet, o arı şeyini denedim. Hatta kendime köpek sahipleneceğim birazdan Minecraft'ta. Gerçek hayatta değil tabii ki de. <laughs> Hemen sahipleneceğiz köpüğümüzle. Hadi bakalım. Kır kır kır. Şimdi kır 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 kır. Kır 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 kır. Zaten üst katın blokları hazır. Bakın. Direkt yani arkadaşlarım. Hemen kır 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 kır. Kır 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 kır. Heh, yarısına kadar kırdım gibi hepsini bitirdim. <laughs> Blokları kırma işleminde. Neyse, devam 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 devam. Şunları da kıralım. Şuna boyum yetmiyor. Heh. Şimdi ben hem tahta bloğumuzu alalım. Steve'e dönüştürdüm arkadaşlarım. Buradan hem bunu alacağız. Hem tahta bloğumuzu alacağız. Evet, bu kadar. Şimdi bunları dizeceğiz. Ama önce şu kırdığım yere, başka kırdığım bir yer var mı? Yok. Ha, şuraya. Heh. Hop. Hadi bakalım. Ay dur, orayı kapatmazsam olmaz. <laughs> Sanki oradan yer kırılır da uçarmışım gibi hissediyorum nedense. Bir de Minecraft'ta yani. Minecraft olacak bu. Yani yaratıcılık oyununda, modda. Allah. Düşündüğüm saçma sapan şeylere bakın ya.
Hadi bakalım. Hop hop. Ha yeter ama hop hop hop. Tamam. Evet, buralarda oldu. Çok iyi. Hop. Sıkıldım ama hoptan hop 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 demekten. <laughs> Yeter ama he. Arkadaşlar. Evet, eve devam. Hadi bakalım. Tabletten oynuyorum ya, tık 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 tırnak sesi geliyor, tık tık tık. Şura, önce şuraları dolduralım ki. Şuraya bakın, şurayı, ay, yanlış yere doldurdum. Şurayı doldurunca şuraları doldurmak zor oluyor. Ve evet, ben galiba yerleri tamamladım. Yerlerle tam dört dakika otuz iki saniye kaybettik. Hemen şuraları da. Oy top. Heh. Şimdi şuraya kapımızı koyalım. Kapım. Ha, kapımı atmışım. Dur kapımı da alayım. Kapım burada. Tamam. Ay çok tatlı bir ev oldu. Çok tatlı bir ev oldu. Çok tatlı bir ev oldu. Yani şu anki yer yerler tabii ki de arkadaşlar parkeler önemli önemli olan. Şimdi bu gece vaktinde ben hemen şu üst kat yapmak istiyorum. Üst katımız bayağı bir büyük çünkü. Şimdi ben kendime yatak rengi seçeyim hemen. Yatak rengi de seçilebiliyor biliyorsunuz ki Minecraft'ta. Ee, ben hmm, mor alacağım galiba. Şu ama Eflatun yatak. Şöyle ikili yapalım. Eflatun yatak da çok tatlı. Ama uyuyalım. İyi geceler. Ay, günaydın. Bakalım sabah olmuş mu? Olmuş. Denizim güzel mi? Güzel. Hatta arkadaşlar evimizi yaptıktan sonra şöyle bir deniz turu da yapalım. Gerçek hayatta mı sanki Minecraft, gerçek hayatta dediğimde sanki Minecraft'ta video çekmiyormuşum gibi de hani şöyle Toca Boca World videoları falan çekiyordum ya. Buna benzer bir birazdan videoda çekeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi kendime sandık alalım. Hemen sandıklarımızı da aldık. Buraya arkadaşlar yemek koyarız. Av mutfak tarafı ama şey tarafıydı doğru. Yok, buraya yemek koymayız da onun yerine kendi eşyalarımı, elmaslarımı, şunlarımı, bunlarımı koyarım. Neyse.
Başka ne koyayım? Şuradan kitaplık koyalım. Çünkü ben kitap okumayı gerçekten çok severim arkadaşlarım. Okulda zaten hep birinci seçiliyorum. Yani birinci demeyelim de ikinci, üçüncü falan olmuşluğum oluyor. O yüzden şuralara kitap koyuyorum. Kitap okumak zihin geliştirir. Neyse. Neyse devam edelim. Bir tane tablo koyalım. Tuval. Tuvalde tablo koyalım. Hop. Ay, ne koyuyordum? Tuval. Bir yandan da unutuyorum ya ben de. Bir unutkanlık var. Ay bu güzel değil. Bu hiç değil. Ay bu hiç değil. Ya bunlar hiç güzel tablo yok. Mm-mm, yok ya. Ay iğrenç. Gerçekten iğrenç ama hiç güzel değil. Neyse işte şu işte diyelim. Şuraya da küçük küçük. Aa bu çok tatlı. Ay şuna bayıldım. Bu evet yatak ucumda kalsın. Başka ne koyabilirim? Aa, şuraya şey mi koyarım belki. Bak bir, iki, üç. Bakın kask. Şey üstte giyilen alt şey ve şey. Tamam. Adlarını unuttum. Neyse söylerim hatırladıkça. Evet yatak odam yavaş yavaş olmaya hazır. Ay hadi ya şurada kalsın, şurada yanında tatlış gözüktü. Arabalar lütfen sessiz olun. Ay şunu kır. Heh. Tamam kırdım. Ee, başka ne koyabilirim? Hmm. Ne koyabilirim ki? Aa, müzik disk. Şarkı belki şey yaparız. Bence de. Öyle güzel bir şarkı şey bulalım. İki tane. Bir şundan alacağım. Bir de şunu alacağım. Bir de sesimizi açalım. Bakalım güzel mi? Değil mi? Ona bakalım. Ay durun. Ses unuttum. Sesi açalım. Yok, güzel değil. Bir de bunu koyalım. Bu güzelmiş. Bu kalsın. Evet, hemen şunu şeyimizin içine koyalım. Tatlı oldu. Yani daha farklı tabii ki müzikler de bulacağım. Aa, korku müziği bu.
Arkadaşlar bir dakika, tabletimin şarjı takmam lazım, yoksa şarjım da bitecek. Bu sefer hiç oynayamayacağız. Heh, tamam. Oyuna devam edebiliriz, evet. Maalesef ki şarjım bitiyor az kalsın, onu tak. Neyse, e, ne koyacaktım ben? Heh, şey koyacağız. Hala çalıyor arkada. Evet, çalsın, güzel oldu aslında, arka arka plan müziğim de çıktı. <laughs> Ee, heh, fırın, bir de çalışma masası koyalım. Crafting table. Şöyle. Arkadaşlar bunları üst üste koymak çok zor oluyor. Bakın mesela. Durun. Bakın bunu üstüne koyarken şunu üstüne koymak istiyorum. Olmuyor. Ama şöyle yapınca ay pop. Yanlış yaptım. Bakın. Konuluyor. Ya tabii ki bilenleriniz vardır da dört tane de biraz fazla oldu. Neyse. Evet, crafting table'ımız da hazır. Buraları da ne yapabilirim bilmiyorum. Neyse, artık evden çıkalım. Evimiz tamamlandı. E, içini sonra başka bir şekilde ben size göstereyim. Şimdi o zaman deniz keyfi. Woo. Neyse, zaten şimdi videomu da bitireceğim çünkü yani bitti. Tam konuşurken oluyor ya. Durun bakın şimdi dalacağım. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atıp. Aa, köpek! Kurt saldırıyor. Kurt saldırdı. Kurt saldırdı. Aa, ben bunun ben bir dakika bununla şey yapayım lütfen. Ben bunu çok beğendim. Ben bunu hemen evcilleştirmem lazım. Ben bunu evcilleştireyim. Bu tatlıymış. Hemen şuraya biftek koyalım. Ha, hayvancık gel biftek. Gel besleyelim. Gel bir daha. Ben de kendimi besleyeyim. Çorbam var burada da. <laughs> Ay, çorba da ekşiymiş ya. Şehriye çorbası seven var mı arkadaşlar? Ben şu anda şehriye çorbası içiyorum. Gel. Gel kuçu kuçu. O tükürdü. Lama tükürüyor. Lama köpeğe tükürüyor. Dur.
Pişmiş biftek vereceğim de yemiyor ki. Bir kere verdim daha yemiyor. Dur bakayım bir de koyun eti vereyim. Koyun eti genelde yerler köpekler de ondan dolayı. Böyle her şekli deniyorum. Şöyle de olabilir. Şöyle mi acaba? Ya köpek evcilleşmiyor. Ben bunu ama çok sevdim. Yesene. Aa, besle. Vururken besle çıkıyor. Bir daha vur, besle. Bakın. Vurdum, besle. Ay kim bu be? Ay tavuk. Ölüm patlattın. Hı. Nereye? Hani et yiyorduk. Et yemekten vazgeçtin herhalde. Doydun. Ben seni dövdüm herhalde birazcık. E, bunun yiyeceği yok arkadaşlarım. Ben size diyeyim. Yani iki saat böyle uğraşacağız. Ben size diyeyim. Evet, köpeğe vuruyorum. Ama yok, evcilleşmiyor. Arkadaşlar daha iyisi var papağan beslemek ya. Ben papağan beslerim. Papağan yaparım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atıp zil butonumu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah. Görüşürüz. Allah, öleceğim. Öleceğim. Heh. Hui.